Merhaba, ben Enes. Bugün Havit markasının kumaş pedleriyle terletme yapmayan, yine uygun fiyatlı olmasına karşın başarılı bir mikrofon performansı ve sanal 7.1 desteği bulunan H2038U model oyuncu kulaklığının incelemesiyle birlikteyiz. Hatta şu an kulaklığın mikrofonu üzerinden sesimi kaydediyorum. Şöyle görebildiğiniz gibi uzaklaştırıyorum ve yakınlaştırdığım zaman sesi karşı tarafa bu şekilde aktarıyor kulaklık. Yani Discord'dan veya oyunlarda görüşme yaptığınız zaman sesinizi aynen bu şekilde karşı tarafa iletecek. Yine kullanmadığınız zaman da mikrofonu buradan çıkartabiliyorsunuz. Yine burada tek tuşla sessize alma butonu da mevcut şu an. Evet. Tek tuşla sessize de alabiliyorsunuz mikrofonu. Kulaklığın güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde bu kulaklığı incelemeye başlayalım. Evet, kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, çıkartılabilir mikrofonu ve kullanım kılavuzu geliyor. Kulaklığı ilk olarak elimize aldığımız zaman tamamıyla plastik bir yapısı mevcut. Şu kısımdan kulaklığını çıkartıp takabiliyorsunuz. Böyle yanlış takmamak için şöyle bir kısımda belirtmişler. Yine burada pop-up filtresi bulunuyor. Patlayan sesleri engelleyebilmek için mikrofonunda. Mikrofonun çıkartılabilir yapıda olması güzel olmuş. Yine ekstra olarak şöyle şu kısımda direkt mikrofonu tek tuşla sessize alabiliyorsunuz. Şurada da ses yükseltme, alçaltma butonu konumlandırılmış. Kulaklığın görebildiğiniz gibi bence en önemli artılarından birisi kumaş pede sahip olması. Pedleri epey yumuşak yapıda. Tam 2 metrelik örgü olmayan bir kablo kullanılmış. Kulak pedinin iç kısımdan ölçtüğümüz zaman böyle 4.6 santim civarında, 4.5 santimden biraz daha fazla ve 6 santim yüksekliğinde bir derinlikleri mevcut. Epey büyük yapıdalar. Yani benim kulağım ortalama boyda. Benim kulağımı çok rahat bir şekilde içine aldı. Yani büyük kulaklı kişileri de rahat bir şekilde alabilir. Yine şurada da sürücüyü kapatan bir sünger kullanılmış. Bu şekilde kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman kafanıza hafiften böyle baskı yapan bir kafa bandı kullanılmış. Düz bant kullanılsa bence daha iyi olabilirdi. Yani bunu bu şekilde taktığınız zaman ilk kullanımlarda bir miktar böyle hafif bir baskı oluşturabiliyor. Zamanla bu kısım biraz daha gevşeyecektir. Yani bir miktar alışma süreciniz olabilir. Şöyle görebildiğiniz gibi şu kısımlarda RGB ışıklar mevcut. Bunları kapatamıyorsunuz. Kapatma opsiyonu olsaydı güzel olurdu. Ama yine de çok fazla parlak olmadıkları için yani çok fazla gözü rahatsız etmiyorlar. Kulaklıklar böyle bu yöne de dönebiliyor. Yani şöyle boyunda bekletebilirsiniz de. Genel olarak fiyat bandına göre yani malzeme kalitesi açısından başarılı denebilir. Şöyle bir ağırlığına da bakalım. Evet, 307 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Yani elime aldığım zaman ve kulağıma taktığım zaman çok ağır hissettirmiyor kulaklık. Burada bu kumaş pedlerin en önemli avantajı uzun saatler boyunca kullandığınız zaman ve özellikle sıcakta, yani yazın kullandığınız zaman deri pedlere göre terletme çok daha az oluyor. Kumaş pedli kulaklık çok fazla olmadığı için bence bu kulaklığın bu tarz kumaş pedle gelmesi uygun fiyatlı olmasına karşın önemli avantajlarından birisi.
Oyun performansı açısından öncelikle 7.1 nedir? Bilmeyenler için kısaca bir onu açıklayalım. İzleyicilerin çevresini saran 8 kanallı hoparlörler vasıtasıyla sinema salonlarındakine benzer efektleri hissetmenize yarıyor. Bu kulaklıkta 2 adet sürücü olmasına rağmen sanki 8 tane kaynaktan, önünüzden, arkanızdan, ön çaprazdan, arka çaprazdan, yani oyunlarda gelen sesler veya filmlerden gelen yönlü sesleri ayırt edebilmenize yarıyor. Yani özetle kulağınıza gelen sesin yönünü tayin etmenize yarıyor. İnternette bu 7.1'in deneyimleyeceğiniz videolar mevcut. Yine destekleyen oyunlarda, filmlerde bu 7.1 performansını deneyimleyebilirsiniz. Özellikle rekabetçi Valorant, PUBG, CSGO gibi oyunlarda ses kasma denen olayı yapıp düşmanın size nereden yaklaştığını, hangi yönden geldiğini, sesin ne kadar uzaktan geldiğini kestirmenizde yardımcı oluyor. Bu kulaklık da bu açıdan iyi bir deneyim sunuyor denebilir. Bu bas notalarının önde olmasıyla birlikte oyunlardaki bu silah sesleri çok daha başarılı bir şekilde geliyor. Sağda bir adam var. Evet, şimdi isterseniz bir yalıtım testi yapalım. Kulaklıktan şu an müzik çalıyor. Hatta şöyle yaklaşayım. Şimdi ses seviyesini arttırıyorum. Hatta şu an direkt %100 seviyesine getireyim. Şu an %100 seviyesinde.
Yeah, I wanna run off and fly.
Şimdi %60-%70 seviyesine çekiyorum. Evet, görebildiğiniz gibi yani yalıtım performansı açısından deri olan pedler kumaş pedlere göre daha başarılılar. Kumaş pedler biraz daha yalıtım açısından daha zayıf olabiliyorlar. Yani burada son seste müzik dinlerseniz eğer yanınızdaki kişiler de sizinle birlikte bu müziği duyabilir. Burada %60-%70 seviyelerinde kullanılabilir eğer bu tarz bir ortamda kullanıyorsanız. Ha derseniz yalıtım daha iyi olsun, deri olsun, terletsin problem değil. Veya yalıtım bir tık daha az olsun ama kumaş olsun, konfor benim için daha önemli. Yani bu model o açıdan sizi mutlu eder ki benim tercihim de konfordan yana olurdu. Yani konforlu olsun.
Yalıtımı da bir tık daha zayıf olsun diye ben tercih ederdim. Evet, kulaklığın merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman da kablolu olduğu için de yüksek bir son ses seviyesi mevcut. Genel olarak temiz bir sesi var. Seslerde bariz bir bozulma olmuyor. Basları bir tık daha önde, böyle bazı parçalarda kulağınızı titrettiğini hissedebilirsiniz. Ama en önemli nokta burada vokalleri de ezmiyor baslar. Yani fiyatına göre müzik veya film izlerken keyif alabileceğiniz bir ses kalitesi sunuyor kulaklık. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak bu kulaklıkta benim en beğendiğim nokta deri yerine kumaş pet kullanılması oldu. Işıklarının kapatılma opsiyonu eklenebilirdi. Sanal 7+1 desteğiyle birlikte müzik ve oyun deneyimiyle fiyatına göre alınabilecek bir kulaklık bakıyorsunuz eğer bu modeli değerlendirebilirsiniz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.